Paris'te de yaşasam aklım fikrim İstanbul'daydı, Türkiye'deydi. Sürekli karşılaştırmalar yapıyordum. Denfert-Rochereau'da Closerie des Lilas diye bir kahve keşfetmiştim. O kahvede oturur düşünürdüm. Ne kadar da garip olurdu çünkü Denfert-Rochereau'da Closerie des Lilas diye bir kahvede oturmak, ondan sonra Anadolu'nun içerisinde bir kasabada bir bekçibaşını düşünmek. Bekçibaşı'yı tanıdığım zaman ben 12 yaşındaydım. Ve ona hayrandım çünkü sessiz, sakin, kendi halinde bir adamdı. Daima düşünceli gibi dururdu. Kasabanın adını söylememe gerek yok. Diyelim ki Demirhisar kasabasıydı. Bu adam bu kasabada anlatırlardı ki bir tarihte son derece gelişmiş güzel bir lokanta kurmuş. Bunun için dünya kadar para sarf etmiş. En güzel takımları getirmiş. Bunları getirmekle de kalmamış, daha da fazlasına gitmiş. İstanbul'dan bunun için özel garson Rum kızları getirmiş. Kasaba için bu fevkalade gibi görünüyor. O şartlar içerisinde kasabanın çağdaşlaşmasına atılmış büyük bir adım intibaını veriyor. Fakat acaba sahiden öyle mi? Anlatırlar, derlerdi ki Bekçibaşı bu lokanta macerasından sonra batmıştır. Ben Paris'te bunu niye düşünürdüm? Galiba şundan. Eğer Bekçibaşı'nın lokantasının yaşaması gerekseydi, bu ancak şu şekilde olabilirdi. Dışarıdan bir güç bu lokantayı destekleseydi parasıyla hiç şüphesiz sürdürebilirdi. Bu güç mesela orada kurulmuş bir fabrika, bir şirket olabilirdi. Bu şirketin adamları sürekli olarak orada gelirler, yemek yerlerdi ve bu suretle orada yeni bir hayat tarzı oluşurdu. Bu yeni oluşan hayat tarzının kasabanın hayat tarzıyla çelişeceği kesindir. Orada lokantada yaşayanlar yavaş yavaş kasabaya yabancılaşacaklardır. Hiç şüphesiz onlardan daha ileride yaşıyor gibi görüneceklerdir. Fakat aralarında bir yabancılaşmanın doğacağı kesindir. İşte Denfert-Rochereau'da ben bunları düşünüyordum. Bunları düşünürken de bir yandan da bizim Batı ile olan ilişkilerimizi düşünüyordum. Bu lokanta işine ne kadar benziyor. Batılılardan biz hep onların üst yapı kurumlarını almışız. Çağdaşlaşmak istedikçe Batılıların kendi ölçüleri içerisinde başarılı oldukları üst yapı kurumlarına heves etmişiz. Onları memleketimize getirmişiz.
Halbuki onlar doğal gelişmelerin içerisinde bunları kurmuşlar, büyütmüşler ve yükseltmişler. Biz tamamen ayrı bir çerçeve içerisinde yaşarken o kurumları kendi içimize alarak adeta çağdaşlaşmayı tamamıyla bir eğitim meselesi gibi düşünüp eğitime bağlayarak bu işin içinden çıkmak istemişiz. Sonuç düşündüğüm gibi olmuş. Tıpkı o lokantaya devamlı gidecek olan insanların o kasaba halkına yabancılaşmaları gibi bizim batılı kurumlarımızın içerisinde yetişmiş olan aydınlarımız Türk halkına yabancılaşmış. Bu bizim en büyük sorunumuz. Bunu aşmamız lazım geliyor. Bunun neden olduğunu ben çok düşünmüşümdür kendi kendime. O zamanlar şöyle de bir şey bulmuştum. Biliyorsunuz Batı'nın güçlü zamanı, Batı medeniyetinin evrensel sayıldığı zaman 19. asırdır. 18. asırdan itibaren bu başlamıştır. Doğulu sayabileceğimiz 3 imparatorluk, üçü de birbirinden farklı yapıya sahip olmakla beraber toplumsal anlamda üçü de ümmet karakterinde feodal imparatorluklar sayılabilecek üç imparatorluk, yani Rusya, Türkiye ve Japonya aynı zamanda Batı medeniyetine ilgi duymuşlardır ve çağdaşlaşma savaşına girmişlerdir. Dikkat ettiğimiz zaman neyi görüyoruz? Gördüğümüz şu: gerek Japonlar, gerekse Ruslar Batı uygarlığının temelini teşkil eden ekonomik esasları almışlar. Yani sanayileşmeye ağırlık vermişler. Oysa Osmanlılar işin bu tarafını bırakmış, daha ziyade onların kültür kurumlarını işlerine nakletmeye gayret etmişler. Netice tartışmaya yer vermeyecek kadar ortadadır. Gerek Japonya, gerek Rusya bugün birer dünya devletidir. Biz hala sanayileşmeye uğraşan bir toplum halindeyiz. Demek ki gelişmeyi ve çağdaşlaşmayı sadece kültürel alanda almak, sadece bir üst yapı kurumları çerçevesinde mütalaa etmek bizi sadece bir takım yabancılaşmalara ve bunalımlara götürüyor. Bunlardan çıkmak için birinci planda yapmamız lazım gelen nokta, kendi geçmişimizden hareket ederek ve çağdaş uygarlığın temelini teşkil eden yöntemleri kullanarak bir senteze ulaşmak olmalıydı. Bunun üstelik Batı'da çok da güzel bir örneği vardır. Herkes bilir. 16. asır, 15. asır Türklerin asrıdır. O zamanlar Osmanlılar aşağı yukarı 3 kıtaya yayılmış çok büyük bir imparatorluk halindeydiler. Ama övünülecek tarafları bu değildi asıl. Büyük bir uygarlığı temsil ediyorlardı. Bu uygarlık Hemen hemen bütün düzeylerde kendi kendisiyle tutarlı bir uygarlıktı. Çünkü düşünürsek eğer bir tarafta Baki, bir tarafta Sinan, bir tarafta Nasrettin Hoca, bir tarafta Itri, bunlar birbirini son derece dengeleyen ve tutan büyük değerlerdir, sıra dağlardır. Bu sıra dağları yaratmış bir uygarlığı temsil ediyordu Osmanlılık ve bunların karşısında Batı fena halde eksiklenmiş bir durumdaydı, zayıftı. O günkü şartlar içerisinde ne yapması lazım gelirdi Batı'nın? Eğer bizim gibi düşünseydi Osmanlı kurumlarını, Osmanlı uygarlığının esaslarını alıp kendi içerisine uygulaması gerekirdi. Batı bunu yapmamıştır. Batı kendi sistemini geliştirmiştir. O kadar kendi sistemini geliştirmiştir ki sonunda biz o sistemin üstünlüğünü kabul etmiş, onun kültür kurumlarını kendi içimize aktarmaya kalkışmışızdır. Halbuki onlar böyle yapmadılar. Söz gelişi Osmanlı donanması kadırgalardan mürekkep bir donanmaydı ve çok güçlüydü. Portekizliler kalyonları icat ettiler. Osmanlı donanması kalyonların karşısında zayıf kalıyordu. Nitekim Piri Reis bunlara yenilmiştir. Bunun üzerine biz Seyit Ali Reis'i göndermişizdir. Seyit Ali Reis daha cesur olduğu için Hint denizine çıkmış ve Portekizlerle savaşmıştır. Netice biz yine kaybetmişizdir. Bu neden oluyor? Şundan oluyor. Onlar gerek gemi inşaatında gerek yelken kullanmada yeni bir takım aşamalara gitmişler ve açık denizciliğini geliştirmeye başlamışlardır. Halbuki bizimkiler hala Akdeniz denizciliğinde kalmışlardır. Demek ki Batılılar Osmanlı'nın çok büyük bir gücü ve medeniyeti temsil ettiği zamanlarda onun kurumlarını olduğu gibi aktarmak lüzumunu hiçbir zaman hissetmemişlerdir. Kendi temellerinden yeni kurumlar getirme yolunu bulmuş ve çağdaşlaşmışlardır. Kıssadan hisse öyle sanıyorum ki Türklerin de 17. asırdan itibaren yapması lazım gelen şey kendi kökeninden ama çağdaş yöntemleri kullanmasını bilerek yeni bileşimlere gitmekti. O zaman bir batılılaşma değil, çağdaşlaşmadır. Çağdaşlaşma olacaktır.
Bizden önceki kuşak hem Türk hem çağdaş olmaya çalışan belki de son kuşaktı. Biz bilimsel bir yöntemle geçmişimizden mutlaka kendimize bir gelecek üreteceğiz. Bu hem çağdaş olacak hem de Türk.
Demin Ferda senin dedim, beni alkışladın. Hayır, bir şey senin değil, sana ferda vediadır. Her şey vediadır sana ey genç, unutma ki senden de bir hesap arar. Ati müşteki. Maziye şimdi sen bakıyorsun pür intibah, ati de senden eyleyecek öyle iştibah. Her uzvu girdibadı havaiçle sarsılan bir neslin oğlusun. Bunu yad et zaman zaman. Asrın unutma. Barikalar asrı feyzidir. Her yıldırımda bir gece, bir gölge devrilir. Bir ufku itila açılır, yükselir hayat. Yükselmeyen düşer ya terakki ya inhitat. Yükselmeli, dokunmalı alnın semalara. Doymaz beşer dedikleri kuş itilalara. Uğraş, didin, düşün, ara, bul, koş, atıl, bağır. Durmak zamanı geçti, çalışmak zamanıdır.